Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sonu gerçek bir felaketle sonuçlanan videolara bakacağız. Yani bir bakıma sonu kötü bir şekilde biten videoları izleyeceğiz. Eğer kanalıma abone olup videomu beğenip bildirimleri açtıysanız ve beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde videoya geçiş yapabiliriz. Güvenlik görevlisi bir abimiz vardır ve sessiz sakin yemeğini yerdir. Ne oldu? İçeri maymun mu geldi? Ne? Resmen korkulu rüyam, şuna bakın. Adamın yemeğini aldı kaçtı. Maymunlardan bu yüzden korkuyorum. Adamın rızkını çaldı resmen ya. İnanamıyorum sana. Ben olsaydım harap ederdim. Şaka şaka etmezdim. Onun da yemeğe hakkı var. Ben bulurum sen bulaman. Evet ama sen de buluyorsun yani, bilemiyorum da. Ama biraz iste bari. Adamın öğle yemeğini niye çalıp gidiyorsun ya? Hayatınızda hiç roller coaster'a bindiniz mi? Ben hayatım boyunca binmedim. Hayatım boyunca binmeyi de düşünmüyorum. Abi roller coaster'a binmiş ve heyecandan bayılıyor. Aşağı indiği zaman bayılıyor. Yukarı çıktığı zaman ayılıyor. Bu nasıl bir iş? Bu kadar eğlenceli bir şey mi? Gerçekten şekilden şekile girdi abi ya. Oo, bayağı kıskanacağım bir araba geçiyor şu an yoldan ve evet, gösterişin sonu bu olur. Ay ama acıdım ya. Bir de tam üzerinde durdu tekerlekle ya. Neyse sen zenginsin herhalde, bir tane daha alırsın. Ama yine de israf durumu beni üzer bilirsiniz. Evet, kesinlikle bu benim stresle başa çıkma şeklim ya. Ay telefon düştü, İnanamıyorum, gitti ya. Neyse gitti canım.
Kurtar bari, telefon telefonu bırak.
Ama ne getiriyor? Kavanozun içinde ne var? <gasps> Fare arabanın içine zıpladı mı? Abla kavanozun içinde açık bir şekilde fareyi niye orada tutuyorsun? Ve gerçekten bu arabanın içindeki kişi senin nefret ettiğin biri miydi? Bence net böyle biriydi. İnanamıyorum. Adam mıdır, kadın mıdır? Kalp krizi geçirdi arabanın içinde, şuna bakın. <laughs> Korkunç ama. Düşünsenize birden suratınıza atlayan bir fare. <laughs> Tamam, elimizi yıkıyoruz şu an, evet. Nasıl bir olay gerçekleşecek şu an aşırı merak ediyorum ya. <laughs> Yalnız abi sabunluktan kurtulamıyor, inanamıyorum. O sırada bizim kullandığımız sabunluklar eline sürekli getirirsin götürürsün ama hiçbir şekilde o sabunu sana dökmez. Ne akıllı sabunluklar var görüyorsun. <laughs> Şu an bir yarıştayız, evet. Gözlerimiz kapalı bir şekilde koşuyor muyuz? Abla niye koşamıyor abla? <laughs> Aa, çok kötü bir durum ya bu. Üzdü. Hayatımda ilk defa bu tarz bir Rubik küp görüyorum. Nasıl bir şeymiş bu ya? Aa, inanılmaz bir şey. Bu bir Rubik küp değil. Bu bir Rubik beşgen mi altıgen mi ne? Ve bir sürü dönme alanları var. O sırada bir tane küpün bile renklerini bir araya getiremeyen ben. Şu an beni aşırı üzdü bu durum. Şuna bakın.
Burası bir kitap mağazası mı? Bir hobi dükkanı. Neden böyle bir şey yaptın? Aa. Ay, bu durumu bildiniz mi? Böyle mağazalara gittiğiniz zaman bir şeyi yere düşürürsünüz ve onu düzeltmeye çalışırken daha da beter edersiniz. Ve bütün reyonu yere düşürürsünüz. Bu benim başıma hep geliyor. Sizin de geliyor mu? Lütfen yorumlara yazın. Evet, şu an ASMR videosu çekeceğiz ve gerçekten bayağı kötü sonlanan bir ASMR videosu. Ay, hepsini teker teker toplamak zorundasın. Ve o tırnaklarla biraz zor olabilir ya. Puh. Al işte, video başlamadan sonlandı. Şu an düğünden kaçan ve hayır diyen bir gelin mi görüyorum? Yalnız aşırı rezil bir durum ve damat da peşinden koşuyor. Allah düşmanımın bile başına getirmesin böyle bir durumu. Abi bütün sinirini ayakkabısını fırlatarak buldu. Ay çok kötü. Aşağıda cidden konserve açacağının çalışmadığını düşündüm diyor. Bakalım çalışıyor mu? Şu an sanki boşa sarıyormuş gibi görünüyor değil mi? Ama açıyor herhalde. Abi. Ay. <laughs> Ya hem konserveden oldun hem de mutfağın içine ettin. Puh. <laughs> Çok kötü bir durum. Şu an bu kişiye bir cam küresi gelmiş ve artık gelmemiş. İnanamıyorum. Cam küreleri bu kadar kırılgan bir şeyler mi? Şu an bir futbol maçındayız ve arkadaki abi ne yapıyor? Sevdiği bir oyuncu herhalde arkadaki ya. Yalnız arkadakinin kafasına gelseydi aşırı gülerdim de. Aa. Küstüm oynamıyorum deyip kızdı gitti abi. Senin taraftarlığın bu kadar mı? Sanırım bu kutunun içinde bir tane fare var ve şu an fareyi dışarı çıkarıyoruz da uçtu resmen. <laughs> Hayatımda ilk defa bu kadar hızlı koşan bir fare gördüm. İnanılmaz. Özgürlüğüne koşa koşa gitti. Aa, ta ki Şahin gelip onu kaçırana kadar. Aa, çok üzüldüm şu an ya. Niye böyle oldu? Keşke çıkarmasaydınız kafesinden. Bazılarının özgürlüğü başlamadan biter, evet. Sanırım şu an bir deney gerçekleştiriyoruz ve tuvalete ne yaptın? Mentos falan mı koydun? Tuvaletin içine neden kolayı baş aşağı koydun? Gerçekten inanamıyorum sana. Ay, ne yaptın böyle? Harbiden yaşandı mı bu olay? İnanamıyorum. Güzelim evin tuvaletin içine ettin, inanamıyorum. Gerçekten muazzam bir deney ya. Demek ki neymiş? Kola harbiden patlayabilen bir şeymiş değil mi?
Of, bazı insanlar benim beynimi çok zorluyor. Gerçekten.
Bu videoyu daha önceden de görmüştüm ya. Bu çok kötü bir şey ya. O yüzden sırf olayı yaşamamak için evden çıkarken evin bütün elektronik aletleri kapalı mı diye kontrol ediyorum. Kendimi bu konuda hasta hissederdim ama değilmişim. Şuna bakın, böyle mi olsun? İnanamıyorum.
Bir sürü makyaj malzemesinin içine edilmiş. Kim yapmış böyle bir şeyi? Ay. Boşa harcanan ve israf edilen bir sürü makyaj malzemesi ve o lavaboyu nasıl temizleyeceksin? Bu kadın bir Noel ağacı hazırlıyor ve ne kadar güzel bir şekilde hazırlıyor öyle. Işıltılı ışıltılı. Abla bu kadar uzun ışıkları nereden buldun? Ağaç görünmüyor ki ışıktan. Ve gece uyandığı zaman böyle bir şeyle karşılaşmış ya. Çok üzücü. Neden olmuş böyle? Hayatım gibi bir video <laughs> gerçekten. Uğraşırsın uğraşırsın ve sonuç bu olur. Çok üzücü. Evet, küçük çocuklar kesinlikle bir şekilde evde yalnız bırakılmamalıdır adlı bir çalışma. Ablanın sipariş için kullandığı simleri çocuğu yerle bir etmiş ve bunun gerçekten halıdan nasıl çıkacağına dair hiçbir fikrim yok. Her yer sim olacak şimdi. Bence de ağlamalısın ablacığım. Kesinlikle. Ablamız bowling oynayacak, hadi bakalım. Bütün labutları devirmelisin. Hadi sana inanıyorum. Hadi. Sadece kafa dağıtmak için bowling oynamaya gitmişsindir ve bowling topunu televizyona atarak bir sürü borçlanmışsındır. Çabuk kaç. <laughs> Çabuk kaç, sen yapmamışsın gibi kaç ya. Ne oluyor şu an? Lavaboya ne dökülüyor öyle? Yemin ederim korktum. Yemin ederim bu ne? Bu nasıl bir şey böyle? Nükleer atık mı fışkırdı lavabodan simsiyah? Iy. Sanırım bu evin tahtalarında bir su problemi var ve ne oluyor? Çivi kendiliğinden açılıyor resmen. Aa, su borusuna çivi çakmış. İnanamıyorum. Şimdi o su borusunun tamamının değiştirilmesi lazım. Kaç defa şu arabada bir şeyler yiyip içmeyin diyorum. Bu ne? Çöplük burası ya. Iy. Yalnız koronanın bu arabadan çıktığına kalıbımı basarım şu an, inanamıyorum. Güzelim arabanız var gerçekten. Bunu yapmanız şart mıydı? Aşırı sinirlendim şu an, aşırı. Bu bir kumbara mı? Bu nasıl bir kumbara? Yalnız bu çocuk kumbarasına hiçbir şekilde para alınmasın diye resmen bir tuzağı gibi bir şey kurmuş. Ne yapmış böyle? Aşırı ağır. Bayağı zenginsin ha. Cam şişe mi bu? Ay, hepsi kırıldı paranın. Bir de şimdi bunu teker teker topla, iyi mi? Yerlere dökülen böyle minik şeyleri toplamaktan nefret ediyorum. Benim gibi olanlar var mı lütfen yorumlara. Şimdi görüp görebileceğiniz bütün gelgitleri unutun. <laughs> Teyze teyze ayağa kalk. <laughs> İnanılmaz bir şey. Ay. Bütün üstün başın çamur oldu, iyi mi? Neyse. Yaşadığınıza şükredin bence. Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? Reklamındaki çilekler değil mi bunlar? <laughs> Harbiden pasta yapacağız bu arada sanırım. Çok güzel yapmışsın. Yalnız videonun sonu neden böyle bitti? O kadar üzüldüm ki ya. Şu an o faraştaki çilekleri yememek için kendimi zor tutuyorum. Hayır, pis biri değilim. Tabii ki de değilim ya. Hadi canım çekti. Bu bir havuz mu? Abla ne yapıyorsun? Maket bıçağıyla. Abla ne?
Ne yaptın sen? Aa, şu an abladan ses soluk yok. Evet. Bahçesinin içine edenler de bugün. Gözü kapalı bir kaleciyle futbol oynamak adlı çalışma abi. Abi inanamıyorum sana ya. Ay, 40 yılda bir başına gelir insanın böyle bir durum. Bayağı acıktım ben. Bu ne? Ne yemeği? Ay. Yemin ederim gözüm kalmamıştı ya yemeğinde. Niye böyle oldu şimdi? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün sonu gerçek bir felaketle sonuçlanan videolara baktık ve gerçekten hepsinin sonu kötü bir şekilde bitmedi mi sizce de? Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, her zaman da beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.